Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere bir önceki yayınlamış olduğum proje planına göre biraz daha kapsamlı ve kullanışlı, ayrıca ölçümünü yapabileceğiniz araçların çeşitli olduğu bir proje planı nasıl hazırlayabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Bu proje planı ile daha karmaşık ve uzun vadeli, aynı zamanda paydaşların fazla sayıda olduğu bir operasyonu veya projeyi takip edebilir ve yönetebilirsiniz. Şimdi hazırladığım örneği açıklamam gerekirse burada kategorilere ayrılmış aktiviteler ve bu aktivitelerin sorumluları, başlangıç ve bitiş tarihleri ve son olarak da aktivitelerin durumları görülüyor. Bu alanda bekliyor kırmızı, devam ediyor sarı ve tamamlandıysa yeşil olarak renklendirilmiştir. Ölçüm araçları ise aylık bazda tarihler, kategoriler, durum ve departman bazlı dilimleyiciler mevcut. Şimdi çalışma mantığına bakalım. Önce aylık bazda dilimleyicilere bakalım. Mart'a tıklayalım. Nisan'ı, Mayıs'ı, Haziran'ı şeklinde. Bu alanda baktığımız değerler o ay içindeki aktivitelerin durumları. Şimdi tamamını seçip kategori bazlı bakalım. Kategori 1 diyelim. 2, 3. Tekrar tamamını seçip durum bazlı bekliyorlara bakalım sadece. Devam ediyorlara bakalım. Tamamlandıya bakalım. Bu arada grafiğimiz bu şekilde devam ediyor. Tekrar seçelim. Departman bazlı deponun aktivitelerine bakalım. Finansın, muhasebenin, pazarlama, planlamanın, satın alma, üretim ve yönetim. Tekrar bunları seçelim. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz ama bunun için öncelikle datamıza bir bakalım. Datamız sayfa 2'de. Bu şekilde bir datamız olmalı. Ben bunları alıyorum. Kopyalıyorum. Sayfa 3'e özel yapıştır. Değerleri ve sayı biçimlerini diyorum. Tamam diyorum. Bu datayı tabloya çevireceğiz. Bunu daha sonra neden tabloya çevirdiğimizi anlatacağım. Tabloyu çevirmemizin iki yöntemi var. İsterseniz Ctrl L diyerek bu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz buradan iptal deyip şuradan ekleden tablo deyip de yapabilirsiniz. Yalnız şurası seçili olacak. Tablom üst bilgi satırını içeriyor. Yani şu başlığı alıyor. Tamam diyorum. Buradan şu veriden filtreyi kaldırıyorum. Bunu dediğim gibi biraz sonra anlatacağım. Bu çalışmamızda ilk defa kullanacağımız Power Pivot fonksiyonundan bahsedeyim. Bu fonksiyon Office 2013 ve sonrasındaki versiyonlara eklenmiş bir fonksiyondur. Öncelikle sizin bunu nereden ekleyebileceğinizi göstereyim. Dosyaya giriyorsunuz. Seçenekler. Şurada eklentilere giriyorsunuz.
Eklentilerden şurada com eklentileri diyorsunuz, tıklıyorsunuz. Git ve şurada Microsoft Power Pivot for Excel kutusunu seçip tamam diyorsunuz ve buraya eklenmiş oluyor. Bu fonksiyondan faydalanacağız çünkü normal pivot table'da yapamayacağımız bir detay çalışmayı ancak Power Pivot'la yaptırabileceğiz. Bunu da ilerleyen dakikalarda göstereceğim. Seçim çerçevesi tablonun herhangi bir hücresindeyken buraya geliyorum ve veri modelini ekle diyerek burada Power Pivot penceremizin açılmasını sağlıyorum. Dikkat ettiyseniz data tablomuzun aynısını şurada görüyorsunuz. Power Pivot'u uygulayabilmemiz için bu dataya ihtiyacımız olacak. Şimdi tasarlaya geliyorum. Buradan tarih tablosunu seçiyorum ve yeni diyorum. Power Pivot otomatik olarak bize bir takvim oluşturdu. Burada tarihler var. 1 Ocak'tan başlıyor. Yılın sonuna kadar gidiyor. Yıl, aylar, rakam olarak isimleriyle aylar. Burada ise yıl ve ay birlikte. Burada ise haftanın gün sayıları. Burada ise günler. Şuraya Day adı altında bir tane sekme açıyorum. Enter diyorum. Ve sütun açıldı. Burada burası seçiliyken day formülünü uygulayacağız. İngilizce gün demek. Parantez açıyorum. Takvim. Takvim 1 ve date'i seçeceğim. Takvim 1 olmasının sebebi ben daha önceden yaptığım örnek çalışmada takvimi kullanmıştık. O yüzden 1 diye geliyor şimdi. Şunu seçeceğim. Parantezi kapatıyorum ve Enter. Burada gelen rakamlar ayın hangi günü olduğunu, yani Ocak ayının birinci günü, ikinci günü şeklinde. Ay bittiğinde tekrardan yeni aya geçtiğinde tekrardan birden başlatıyor.
Tekrar girişe geliyorum ve buradan pivot table seçiyorum. Yeni çalışma sayfası diyorum ve tamam diyorum. Şimdi pivot table'ımızı oluşturalım. Bunun için alan listesini göster diyorum ve buradan tablo 1'in, tabi burada tablo 1 değil tablo 3 olacak. Çünkü ben tablo 1'i şurada gördüğünüz gibi ben burada kullandım bunu. Bu çalışmayı da size göstermek için bıraktığım için silmemiştim. O yüzden biz tablo 3'ü kullanacağız. Kategoriyi alıyorum öncelikle. Şurada olduğu gibi. Sonra departman, görev. Yani sizde bu tablo 1 görünmeyecek. Departman, görev, başlangıç tarihi, bitiş tarihi ve durum diye. Ve son olarak durumu alıyorum. Buradan tasarımdan şurayı düzenliyorum. Şu toplamları kaldıracağım. Şimdi özet tablomuzu düzenleyelim. Yalnız ben bir şey fark ettim. Burada bir hata yapmışız. Şunları geri alıyorum. Çünkü şurada satırda olması gerekiyor. Burada sütunlarda değil. Şunları geri alıyorum. Ve şurayı şöyle yapacağım. Satır etiketlerini ekle diyorum. Bitiş tarihini de aynı şekilde. Ve şurada şu alana eklemiş oluyorum. Şunu durumu en sona atacağım. Sona taşıyacağım. Şu toplamları kaldırıyorum. Evet, istediğim oldu şimdi. Şurada grubu çöz deyip şu sadece başlangıç ve bitiş tarihlerini bırakacağım. Buraya geliyorum. Burada takvimi bulacağım. Burada değil, şuraya geliyorum. Burada takvim değil de takvim 1'i alacağım. Çünkü takvim şunun verisi olarak duruyor. Şurada. Şöyle göstereyim. Biz ise burada takvim 1 kullanacağız. Takvim 1'in içini açıyorum. Diğer alanları açıyorum. Şuradan D'yi alıyorum. Şuraya atıyorum. Onun üstüne de şuraya, şu üst tarafına da şunu alıyorum.
Şimdi şu alana değerlerimizi getirebilmek için ufak çaplı yazılıma gireceğiz. Yani kod yazacağız. Bunun için Power Pivot'a giriyorum ve şuradan ölçülerden yeni ölçü diyorum. Ölçü adını ben örnek diye yazacağım. Siz istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Buraya geliyorum. Var diyorum ve start date eşittir diyorum. Minimum formülünü kullanacağız. Bunun içinde de başlangıç tarihi yazıyorum. Şunu seçiyorum yani. Parantezi kapatıyorum. Aşağıya geçiyorum. Yine var. End date eşittir. Maksimum formülünü uygulayacağım burada. Ve buraya da bitiş tarihini ekliyorum. Parantezi kapatıyorum. Altına yine var. Column date eşittir. Yine maksimum formülü ve bunun içinde de takvim date'i getireceğiz. Parantezi kapatıyorum. Return diyorum. Aşağıya geçiyorum. If diyorum. Start date şurada küçük eşitse column date'e ve end date büyük eşit yine column date ise noktalı virgül 1 yaz, değilse boş bırak. Blank formülünü uygulayacağım. Parantezi kapatıyorum. Ve buradan tamam diyorum.
Bir sorun oldu. Bakalım. Evet, görüyorum. Problem şuradan geliyor. Biz bunu tablo 3 olarak seçmeliyiz ve şunu da şurada takvim date değil de takvim 1 date olması gerekiyor. Bunu şimdi nedenini açıklayacağım. Parantezi kapatıyorum. Bunun sebebi şu: biz takvimi sayfa 1 ve 2'de kullandık. Yani benim bir önceki tanıtım, videomun tanıtımını yaptığım örnekte kullandık. Biz burada takvim 1'i ve tablo 3'ü kullanmamız gerekiyordu. Tamam diyoruz ve kapatıyorum. Evet, şimdi düzeldi. Az önceki yaptığımız formülü şurada değerler kısmında görünüyor. Özet tablonun gördüğünüz gibi. Yani şuradan baktığımız zaman ölçülere tekrar geliyorum ve şuradan yaptığımızı seçiyorum. Şuradaki formül şurada. Pivot table'ımızın değerler kısmında görünüyor. Bu arada formülü denetlediğiniz zaman şurada yazdığınız formülü hatalı olup olmadığını kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi bunu kapatalım. Eğer sizin oluşturduğunuz tabloda şu alan, yani şu toplamları kaldıralım. Şuradaki alan aylar sırasıyla gitmiyorsa, şunu tekrar düzenleyeyim. Gitmiyorsa yapmanız gereken işlem, şurada yönete geliyorsunuz. Buradan takvime geliyorsunuz. Size takvim, bende takvim 1 olarak görünüyor. Şurayı seçiyorsunuz. Şurada sütuna göre sırala diyorsunuz ve bunu tıkladıktan sonra şurada şu alanı, yani başlığı seçiyorsunuz. Bunu yine sıralama ölçütünü ay numarası olarak seçiyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Sistem sizin yerinize bunu sıralamasını yapıyor şu şekilde. Tekrar özet tabloya geliyorum. Sağ klik, pivot table seçenekleri diyorum. Buradan hücreleri etiketlerle birleştir ve ortalayı seçiyorum ve şuradan da şunu kaldırıyorum. Tamam diyorum. Şimdi grafiğimizin formatını belirleyelim. Buradan tasarıma geliyorum. Buradan herhangi birini seçeceğim.
Siz de herhangi birini seçebilirsiniz. Ben bu sefer şunu seçmek istiyorum. Siz de farklı bir formatı seçebilirsiniz. Şimdi değerler hücresindeki şu formüle koşullu biçimlendirme uygulayalım. Bunun için girişe geliyorum. Koşullu biçimlendirme diyorum. Kuralları yönet. Yeni kural diyorum. Burada Power Pivot üzerinde koşullu biçimlendirme uygulayacağımız için format farklı geldi. Şunu seçiyoruz. Örnek değerlerini gösteren tüm hücreler. Yani şu formülü uyguladığınız tüm hücreleri diyoruz. Buradan biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan kısmına geliyorum. Şuraya geliyorum. Eşittir, shift eşittir diyorum. Burada iki tane şartımızı sağlaması gerekiyor. Bir, şurada bir değeri olanları bulmamız gerekiyor. Bir de şurada durum sütunundaki değişkenlere göre renklendirmemiz gerekiyor. Bu yüzden de iki tane mantıksal sınama kullanmamız gerekiyor ve bunun için V formülünü uygulayacağız. V diyorum, parantez açıyorum. Şurasını seçiyorum. Yalnız sadece G sütununu sabitleyeceğiz. Rakamları yani satırları sabitlemeyeceğiz. Bu yüzden de şuradaki doları, rakamın önündeki doları siliyorum. Eşittir diyorum. Çift tırnak tamamlandı ise çift tırnak kapatıyorum. Noktalı virgül. Şurası yani bulunduğum hücre H6 hücresi. Tıklıyorum. Yalnız burada ne sütun olarak ne de satır olarak sabit olmaması gerekiyor. Yani şu 2 doları da silmem gerekiyor. Eşit 1 ise parantezi kapatıyorum. Bu formülü diğer iki şart içinde uygulayacağım için kopyalıyorum öncelikle. Biçimlendire geliyorum. Dolguya gelip buradan yeşil diyorum. Yani tamamlandıysa yeşil. Tamam diyorum. Tekrar yeni kural. Yine aynı şekilde şunu seçiyorum. Şunu seçiyorum. Formülü buraya kopyalıyorum. Bu sefer G6 hücresi devam ediyor ise biçimlendire geliyorum. Sarı diyorum. Tamam diyorum. Tekrar yeni kural. Tekrar şurayı seçiyorum. Şunu seçiyorum. Formülü kopyalıyorum tekrardan. G6 hücresi bekliyor ise Biçimlendir. Kırmızı. Tamam. Tamam diyorum. Uygula ve tamam. Renkleri tamamladık. Şimdi şu sayıların görünmemesini sağlamak istiyorum ben. Bunun için yine koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Kuralları yönet. Şuna geliyorum. Kuralı düzenle. Biçimlendire tekrar geliyorum. Sayı isteğe uyarlanmış ve şuraya 3 tane noktalı virgül. Tamam diyorum. Tamam. Aynı şekilde şuna kural düzenle, biçimlendir, isteğe uyarlanmış, 3 tane noktalı virgül. Tamam. Tamam diyorum ve son olarak şuna kural düzenle, biçimlendir. Şuraya geliyorum. 3 tane noktalı virgül. Tamam. Uygula ve tamam. Şu anda bunlar kaldı. Sadece şurası kaldı. Bunun için de koşullu biçimlendirme uygulayacağız. Buraya geliyorum. Kuralları yönet. Yeni kural diyorum. Yine şurayı seçiyorum. Bunu seçiyorum ve şuraya şu sadece bu hücreyi seçiyorum ama dolarları kaldırmak için Windows F4 diyorum. Bir kez daha diyorum. Bir kez daha tamamen kaldırıyorum. Eşittir 1 ise buraya geliyorum. Dolguya mavi diyorum. Sayı kısmına geliyorum ve görünmemesini istiyorum. 3 tane noktalı virgül. Tamam. Tamam. Yalnız bu şartın en son uygulanmasını istiyorum. Önce bunlara bakılsın. Daha sonra buna bakılsın istiyorum. Bu yüzden bunu aşağıya alıyorum. Şöyle sıralama yapalım. Kırmızı en sonda, şu sarı en sonda, yani önce yeşile baksın, sonra sarıya, sonra kırmızıya, sonra maviye. Uygula, tamam diyorum. Ve görüldüğü gibi artık bunları kapatabiliriz. Ya da şu toplamı şuradan kaldırıp ben buradan istediğim zaman açabileyim. Çalışmama son şeklini vermeden önce verilerin neden tabloya çevirdiğimi açıklayayım şimdi. Burada bu özet tablo şuradaki değerlerden besleniyor. Biz buraya ekleme yaptığımız zaman özet tabloda güncellemeyi yapabilmek için bu verinin bu tabloya eklenmesi, özet tabloda da gösterilmesi gerekiyor. Bunun için biz burayı tablo yaptık. Şimdi nasıl güncellediğimizi göstereyim. Buradan aktivite 23 olarak şöyle alayım. Buraya da kategori 4 diyelim ki farkı görelim. Şuraya satın almayı alalım. Buraya da şu en baş tarihi alalım.
Şunu da bitiş tarihinden başlangıç tarihi çıkaralım ve kalan günü görelim. Buraya da tamamlandı diyelim. Gelelim özet tablomuza. Şu aşağıda bunun refresh edince gelmesi lazım. Evet, geldi. Peki ben bunu devam ediyor olarak değiştireyim. Tekrar refresh edelim. Sarıya döndü. Bir de şu tarihi değiştirelim. Şurayı 5 ile başlatalım bu sefer. Tekrar refresh edelim. Evet, burada görülüyor. Herhalde yeterli bu kadar. Artık çalışmamızın son şeklini verebiliriz. Önce şuradan görünümden şu kılavuz çizgilerini bir kaldırayım. Daha sonra şu seçiliyken şuraya geleyim ve yazı boyutunu biraz küçültelim. Şurayı daraltıp şurayı da ekleme yapalım. Şuradaki en geniş hücreyi seçip kopyalayıp şöyle en sona kadar gidiyorum ve özel yapıştır. Sütun genişliklerini diyorum. Tamam diyorum. Şu genel toplamları kaldıracağım. Şimdi özet tabloyu seçiyorum ve buradan dilimleyici ekle diyorum. Ekleyeceğimiz dilimleyici departman olacak. Durum ve görev olsun. Tamam diyorum. Ya da görevi almayalım. Kategoriyi alalım. Şunu siliyorum. Şöyle şunları buraya göre ayarlayacağım bunları. Şuradan sütun sayısını 2 yapalım. Böyle kalabilir. Şu 3 olsun. Bunu da şöyle açalım.
Şuraya da zaman çizelgesini ekleyeceğiz. Bunun için pivot table'a gidiyorum ve şuradan zaman çizelgesi ekle diyorum. Date seçiyorum. Tamam diyorum. Ve şunu alıyorum. Şuraya. Şuraya göre ayarlıyorum. Şöyle yapalım. Bir şuraya bir tane daha ekleyelim satır. Sığmıyor yoksa. Şurayı gizleyelim. Bir satır daha ekleyelim. Şunları aynı boyda yapalım. Yükseklik olarak. Ve aynı hizada olsun. Formatlarını ayarlayalım. Hepsini seçiyorum ve buradan biçimden zaman çizelgesini seçmeyelim çünkü farklı bir duruma geçti. Formatlarını ayarlayalım buradan. Seçeneklerden şunu şu renk olsun. Bunu da şu renk yapalım. Şunları da değiştirelim. Bu pek hoşuma gitmedi. Evet, kontrol edelim şimdi. Ocak tabi yoktu. Mart'tan başlıyor. Nisan, Mayıs, Haziran da vardı. Temmuz yoktu. Tekrar şunu açalım. Kategori 1 diyelim. 2, 3, 4 açalım. Tamamlandılara bakalım.
Bir de şurasını şöyle yapalım. Şu alanı seçelim. Ve şuradan bölmeleri dondur diyeyim ki kaymasın. Şunu kapatalım artık. Devam ediyorlara bakalım. Bekliyorlara. Bunu da açalım. Şimdi departman bazlı bakalım. Hepsini açalım. Son olarak şöyle toplamlara bakalım. Bunlar bu aktivitelerin toplamları, alt toplamları, yani şuranın tarihlerinin toplamları. Bunu zaten ilave etmiştik. Proje planı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.